Eski kitapları karıştırırken birinin içinden sen düştün. Eskimeyen anılar kadar taze, hatıralar kadar canlı. İşte yıllar sonra ellerimde yine sen vardın. O an seni sevdiğim kadar hiç kimseyi sevmediğimi, hiç kimseye sana verdiğim değeri vermediğimi anladım. AGAPİ MU ELENİ, AGAPİ MU? Bilmem bilir misin, seninle kumsalda buluşurduk. Kimselerin olmadığı saatlerde. Yüzelim derdim, tamam derdim. Denize açılırdık yüzerek. Sen benden daha iyi yüzerdin. Gemiler geçerdi yanımızdan. El sallardık yolculara. Onlar öpücük gönderirlerdi. Sevgiyle sallarlardı ellerini. Suyun içinde olsak bile seni aşkla öperdim. Sagapo, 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 Eleni.
Gözlerin Ela'nın en güzeliydi. Yüzün akçe pakçe. Dudaklarından öperdim seni, korkmadan, çekinmeden, kendimden emin, rahatça. Çiçek çiçekti gezdiğimiz tepelerin kenarları. Bir ben koklardım, bir ben dererdim çiçekleri. Ama sen, ama sen o çiçeklerden daha güzeldin. Polisagapo Eleni, Polisagapo, Sagapo, Sagapo. Gün batımı renginde şarap doldururdun avucuma. Yudum yudum içirirdin avucundan. Şarabın yanında peynir severdin. Peyniri sevdiğini bilirdim. Bilirsin ben şarap içmezdim. Peynirsiz içerdim gözlerini. Seni aşkla öperdim Eleni. Ellerin Afrodit'in elleriydi sanki. İnce, narin, kibar. Öpmeye, koklamaya doyamazdım biliyorsun ellerini. Sen ellerinden de güzeldin. Güzeller güzeli Eleni. Bir ben bilirdim söylediğin Rumca şarkıları. İnan ki yalnızca ben. Seni dinlerken uyurdum. Sesini Buzuki'de bulurdum. Eksikliğini yıllarca hep yüreğimde duydum. Seni çok seviyorum derdim. Seni çok seviyorum. Yalnızca seni sevdim, seni. Sonra aşka gelirdin, Sagapo derdin. Sagapo, agapimu derdin. Sagapo, agapimu Eleni. Agapimu, agapimu Eleni. Sagapo, Sagapo. AGAPİ MU ELENİ, AGAPİ MU ELENİ, AGAPİ MU, AGAPİ MU, AGAPİ.